Patlama lan. Allah Allah. Kapıya da biz bakalım. Günaydın memur bey.
Karakola gideceğiz. Komiserim görmek istedi seni.
Haber mi var? Ceset çıktı.
Orasını bilmem. Karakola gidince anlarsın.
Ha, ben bir annesine haber vereyim de geleyim.
Amirim bir tek seni görmek istedi.
Allah Allah ya. Ben daha geçen gün konuştum başkomiserimle.
Komiserim değil. Ankara Çocuk Şube'den emniyet amiri geldi. Sizin bu olayı araştırmak için. O istettirdi seni.
Ya bu iş amma dallandı budaklandı ha.
Yürü gidelim.
Geliyoruz. Amirim beni istemişsiniz. Hemen koştum geldim. Kötü bir haber varsa vallahi bana verin. Anasını yüreği kaldırmaz.
Onun için çağırmadım seni. Davayı ben devraldım. Meleğin kayboluşu kaza mı, intihar mı onu araştırıyorum.
Neden ki amirim? Yani el kadar çocuk niye intihar etsin?
Belki canından bezmiştir. Ben şimdi her detayı inceliyorum. Mesela bak enteresan. Çocuk okuldan çıkmış. Tek başına. Kaybolmuş. Akşam polis haber verene kadar hiç farkına varmamışsınız.
Amirim onun huyuydu o. Vallahi alır başını giderdi, biz de gelir dedik ama işte Allah'ım ya Rabbim.
Huyuydu diyorsun.
Tabii amirim.
Sosyal hizmetlerle de konuştum. Kız kaybolmadan 3-5 gün evvel öğretmenleri sosyal hizmetlere başvurmuş. Vücudunda morluklar, çürükler var demişler.
Doğrudur amirim. Siz bakmayın onun kız çocuğu olduğuna. Allah'ım o ne yaramazdı. Böyle yerlere düşer, kalkar, çarpar yani. Türlü türlü huyu vardı vallahi.
Ha, bu da huyuydu diyorsun.
Tabii amirim.
Bana bak. Dua et, çocuğun cesedi bulunmasın. Çünkü eğer bulurlarsa adli tıpta bakacağız. Kimin huyu neymiş göreceğiz.
Etmeyin amirim. Bizden bilirsiniz üzülürüm ben. Vallahi bizde çocuğa el kalkmaz.
Tamam uzatma. Hadi git.
Amirim kolay gelsin.
Bana bak.
Gözüm üstünde bilesin.
Tabii amirim.